Arkadaşlar merhabalar. Sağ olun, teşekkür ederim.
Alayım ben isterseniz.
Öyle mi? Evet arkadaşlar, öncelikle teşekkür ediyorum. Birkaç günlük geçirmiş olduğumuz bir sıkıntı dönem oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaşanan istenmeyen bir olay neticesinde buradayız, hastanedeyiz. Bugün yapılan tetkikler sonrasında taburcu olmamıza karar verildi. Kontrollerimiz yine devam edecek. Ben sizlerin aracıyla, değerli basın mensupları aracılığıyla aziz milletimize teşekkür etmek istiyorum. Bu konuda çok sayıda destek mesajı aldım, ziyaretçiler oldu. Çoğundan görüşemedim tabii şartlar gereği. Ben aziz milletimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Başta Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener hanımefendi olmak üzere hastaneye kadar gelerek <clears throat> telefonla veya mesajlarla bana geçmiş olsun dileklerinde bulunan Sayın Genel Başkanlara, milletvekillere, siyasi parti temsilcilerimize hepsine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Trabzon, kendi şehrim, seçim bölgemde vatandaşlarımıza, hemşehrilerime huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Onların benim çok sağlıklı ve iyi olduğumu bilmelerini istiyorum. Allah'ımıza şükürler olsun. Sıkıntılı bir dönem geçirdik. İlk gece buraya geldiğimde bir hayati tehlikeyle beraber sağ olsunlar doktorlar, hekimler müdahale ettiler. Şu anda iyiyim, sağlığım iyi. Bundan sonra da inşallah iyi olur. Allah böyle sıkıntılı dönemleri kimseye yaşatmasın. Bir o hadise yaşadık. O hadisenin oluş şekli ve sonrası konusunda çok fazla da konuşmak istemiyorum. Nihayetinde şöyle bakıyorum ben olaya sevgili arkadaşlar. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu aziz milletimize hizmet etmek için varız. Vatandaşlarımız bizi bununla görevlendirdiler. Türkiye Büyük Millet Meclisi yumruk atma yeri değil, aziz milletimize hizmet etme yeridir. Bizim anlayışımız budur. Dolayısıyla biz bu anlayışla hareket ediyoruz. Milletimizin dertlerini Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında dile getirmeye çalışıyoruz. 20 Ocak 2020 tarihinden itibaren Sayın Genel Başkanımız Meral Hanım Türkiye ilçe ilçe il il geziyor. Orada vatandaşlarımızla beraber oluyor. Onlardan aldıklarını, sıkıntıları, talepleri biz milletvekili arkadaşlarım Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dile getirmeye çalışıyoruz. Ben arabasının önü çöp kamyonuyla çevrilen, konuşacağı salonların elektrikleri kesilen, kapılarına kilit vurulan, evine baskın yapılan bir cesur liderin Genel Başkanımız Meral Akşener'in partisinin, İYİ Partisi'nin milletvekiliyim. Böyle kimse bizi korkutamaz, yıldıramaz, yumruklarla bizi yolumuzdan döndüremez. En kısa zamanda da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çalışmalarıma devam edeceğim. Yöremde, bölgemde, Türkiye'nin her bir tarafındaki vatandaşlarımızın problemlerini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dile getirmeye çalışacağım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde vazife aldığım dönemden beri bugün danışman arkadaşlara söyledim. 250 kez konuşmuşum ben arkadaşlar. Araştırma önergeleri vermişim, soru önergeleri vermişim. Bütün milletvekili arkadaşlarımız bu şekilde çalışmalarımıza devam etmişiz. Bu olaydaki saldırıda bulunan arkadaşımızın 3 veya 4 konuşma yaptığını bana söylediler. Tekrar son cümle söylüyorum. Biz orada hizmet için varız. Milletimize hizmet için varız. Bu hizmetimizi de devam ettireceğiz. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Sizlerin aracılığıyla tekrar başta buradaki vatandaşlarımız, buraya kadar gelen vatandaşlarımız, arkadaşlarımız olmak üzere, Trabzon'daki hemşerilerimiz olmak üzere hepsine selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Büyüklerin ellerinden öpüyorum, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun arkadaşlar.
Sağ olun.
İyi günler, kolay gelsin.